Selamun aleyküm Augsburg'dan. Bu da bizim Ali. Kaçlık bu Ali hacı? Bu Ali'nin Ali'si.
Bu üç yirmi beş abi.
<laughs> üç yirmi beş mi?
Sana özenerekten aldık.
Ali'miz bak bize özenerekten almış. Kaç?
Saçımızı da senin yüzünden uzattık.
Saçı da uzatmış.
Bir buçuk yıldır uzatıyoruz.
Bu benim beş yüzüncü abonemdi yani herhalde galiba. O sıra beş yüzün ilk zamanları yani düşünün.
İlk beş yüzün içindeyim. İlk beş yüzün.
iki bin on üç iki bin on dört.
Ekşi, Ekşi Sözlüğe de konunu açan benim. iki bin on dört yılında.
Nerenin konusunu?
Ekşi Sözlük'te senin konunu.
Öyle mi? Sen başlattın orayı.
Ben başlattım iki bin on dörtte.
İyi bok yedin. <laughs> Bir sürü yorum yazdım ben de onlara. Yok adamlara teşekkür ederim.
Bak o zamanlar demiştim YouTube fenomeni olacaksın diye.
Ciddi mi?
Bak orada hatta göstereyim gel.
Demek ki senin dediğin oluyor. Keşke iyi bir şey deseydin hacı ya. Ya vallahi zengin olacağım ne deseydi.
Bak abi burayı göster. yirmi yedi Ağustos iki bin on dört. Potansiyel bir YouTube fenomeni.
Ya ta iki bin on dörtte bak o zamanları benim.
Bu da YouTube profili.
Tam yedi yüz kırk beş falan abonem vardı o zamanlar işte.
Ya.
Bak o tarz demiştim bana abi seni eşki, eksi, ekşi sözlükte.
Ekşi Sözlük. Aynen. Türkiye'nin en çok tıklanan web sitesidir. Serdar abinin konusunu da açan benim. Siz Ankara'da buluşma yapmıştınız onun.
Ay maşallah. He sen neredeydin o zaman? Biz Ankara'dayken.
Ben buradaydım. Ben Ankaralıyım da e, burada izne gitmemiştim.
Sen o zaman buradaydın yani.
Orada da yazdım.
Bizim Keçiören'deyken.
Aynen canlı yayın yapıyordu Serdar abi.
Ha.
Orada da Augsburg'dan selamlar yazmıştım. O da orada bahsetmişti.
Ama onu kim okuyacak orada biliyor musun?
Ama
Gördün canlı yayını hiç sevmiyorum ben. Bir yer okunmuyor. Ama plakan iyiymiş hacı. Seni siktir et de. <laughs> Lan Alim gel bir kucaklayayım. Tut lan şunu Valentin. Bu da ben Valentin aslanım var.
başız abi ya.
Şaka diyorum. Şimdi diyorlar ki Ali abi herkesi küçültüyor. Sen nasıl konuşuyorsun adamlarla? Arabasını küçümsüyorsun, kendini küçümsüyorsun.
Abi benim konuşmam biraz.
Ya şuna nazım geçmese böyle denir mi?
Denmez.
Ben bunu sevdiğim için arkadaş, nazım geçtiği için.
Mazottur abi, altı e, silindirdi. Senin seninkisi kadar olmasa da.
Övme, övme. Övme şunu övme boş ver. At, bak. Övmeye gerek yok, bitti.
Beğenme bitti.
Bak biz B M
Deme ver.
Kar mı yağdı buraya?
W'ciyiz. Çalıştığımız yer demir çelik fabrikası. B M W'ye bunun demirlerini üretiyoruz.
Öyle mi?
Bavyera'da sadece bir tane demir çelik
Kara
Valentin karı da çek karı.
fabrikası.
bak kara kara. Neredeyse Ağustos'a girecek.
Kar yağmış lan.
Ben de attım Ağustos'a girecek. Daha Mayıs'a girmedik. Şuna bak kara, elim buz gibi la git. Ara oğlum. Oo, donduk valla.
Abi dediğim gibi.
Su neye almışsın bize?
Vereyim abi.
Ya içmem. Arabada var benim.
Alın ya.
Yok sağ ol almam.
Elimiz boş geldi, kusura bakma da.
Yok estağfurullah ne demek? Seni dönere götürürdük ama dediğim gibi daha yüklenmedi arabamız.
Abi ben sizi götüreyim ne demek ya, sen siz misafirsiniz.
İşimiz var. Onun için. Estağfurullah. Hep misafir olmaz. Biraz da ev kafiri öder değil mi parayı?
Evet.
Misafir misin ne kafirsin gitme diyecek biri çıkacak. Ödemeyecek. Abi adam diyor ya yine ya.
Abi abi.
İyi ettin var ama elli kilometre Augsburg'dan buraya gelinmez ya. Ta Jettingen'e gelmiş Ali Bey. Neyse Ankaralısın ya, fark etmez.
Abi ne demek? Ankara, Mamaklıyız.
Hemşeri sayılırız.
Hemşeri sayılırız, yakınız.
Aynen.
iki bin on dörtten beri peşindeyim. Dresden buraya çok uzun, çok uzak.
Oraya gelinmez beş yüz kilometre.
Gross-Gerau'a geldim. Rüdesheim'da geçen yıl tatil yaptım. Rüdesheim size yakın.
Sen ne işin var orada, tatil yapılır mı orada ya?
Orada tatil yeri abi ya.
Yapma ya.
Valla.
Ama güzel.
Rhein Nehri'nin ora üzüm bağları, şatolar.
Irma, ha Rhein'in kenarı güzel. Orada biz...
Orada yüz elli tane şato var.
Oo. O.
Serdar abiye sor, orada motorla gitmiştir.
Sen be, he, motorla gittik biz oraya biliyoruz.
Ya.
Arabayla motorla dondurma yemeye falan gideriz de öyle tatil yapıldığını bilmiyordum orada.
Bu Nike'a yürüyerek gidebilir miyiz?
Nike'a yürüyerek gidebilirsin abi de arabayla seni götürsem hemen iki dakika ya.
Ya boş ver ayakkabı ne yapacak?
Olmaz ya işte.
Nike'ler yüzde seksen indirim varmış da.
Alalım al abi ya.
Nike fabrikası burada.
Ya vaktimiz yok.
Alt
Sonra alırız boş ver.
Bitirince gitsek keşke vallahi olur da.
Ha. İşimiz bitseydi giderdik. Götürürdü bizi getirirdi.
Ali abi çok işine yarar aslında.
Ya biliyorum ben Nike'yi giyerim ama yok şimdi olmaz.
Hep her şeyimiz Nike. Nike, Nike.
Ha.
Her şey oradan alınmış.
Ya ben arama, ben rengini buldum, benim için Nike mi Nike mi hiç fark etmez.
Hiç fark.
Ben mar markaya pek şey yapmam. <coughs> Ama rengi uysun, hoşuma gitsin tamam.
Ya abi.
Araban da güzel maşallah maşallah.
Abi sağ olasın.
Demek B M W'ye parça yapıyorsunuz.
Abi biz Bavyera'da bir tane demir çelik fabrikası vardır. Almanya'da on altı tane var. Bavyera'nın tek yerinde çalışıyoruz. Ben kalite kontrol bölümünde çalışıyorum. Laborantım. Bunun kalitesini, yani de, bu değil, içindeki aksları, demirleri yapıyoruz.
Oo.
Audi'ye, B M W'ye, Porsche'ye.
Biz var ya bu arabaya su böğüyor yapanların hepsinin firmalarına gidiyoruz yani. Genellikle bilgisayarlarını toplarız.
Bizim oraya hiç gelmediniz ama değil mi?
Çok gördük.
Augsburg'a hiç gelmediniz.
Avrupa'da Airbus'a geliyoruz.
Olsun gittik ya.
Niye vardı ya?
Donauwörth'e gide geldiniz o zaman. Airbus Donauwörth'te.
Bilmiyorum da tam nereye gitti. Asfaltı
Airbus. Ne yok?
Airbus Porsche firması var, evet.
Geldik mi karşıma ya?
Premium Aerotech var. Araba için
Sen askere çek şunu ya. Bu yanaşamayacak buraya.
Abi.
Sen getir benimkinin önüne koy. Yeter la gay ver. Benim Valentin. Teşekkür ederim Valentin.